Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Deneme çözümümüze devam ediyoruz. Şimdi diyor ki Serpil öğretmen çalıştığı okulla ilgili bir değerler sistemi oluşturulmasına ve bunun okuldaki tüm bireyler tarafından paylaşılmasına çok önem vermektedir. Öğrencilerinin okulun değerler sistemini benimsemeleri ve onlara uygun davranışlar sergilemeleri için çalışan Serpil öğretmen okulun misyonunun ve vizyonunun ancak bu şekilde yerine getirilebileceğine inanmaktadır. Buna göre eğer tüm öğretmenler bu şekilde çalışırlarsa toplumsal birikim geliştirilebilir ve gelecek nesillere aktarılabilir. Arkadaşlar bu kültürel değerlendirme. Kültürel değerlendirmede şöyle, değerler sistemi önemlidir. Kültür aktarımı önemlidir. Kültürün gelecek nesillere okuldaki tüm bireyler tarafından benimsenmesi, okul kültürünün oluşturulması önemlidir yani. Size şöyle bir örnek vereyim mesela. Diyelim ki benim mezun olduğum lise mesela Sacide Ayaz Lisesi. Uy- uyduruyorum. Gerçekte öyle bir şey yok da uyduruyorum. Sacide Ayaz Lisesi'nde e, e, okulun ilk haftası e, öğrencileri ve e, öğretmenleri bir de velileri okula adapte edebilmek için e, kahvaltı etkinliği düzenleniyor mesela. Bu okuldan mezun olan herkes e, yani e, her sene başında e, kahvaltı yapılacağını bilir veya on Kasım'da Atatürk Atatürk'ün mezarına yani Anıt, Anıtkabir'e gitmesen mezun olmuş sayılmazsın gibi. E, yani bu okuldaysan mutlaka gitmişsindir. E, en az bir kere Anıtkabir'e gitmişsin, gitmişsindir gibi bu okul kültürüyle alakalı bir şey. E, ve kültür bu şekilde gelecek nesillere de aktarılıyor. Kültürel liderlik oluyor. Şimdi gelelim etik de, etik liderlik ne demek? Etik liderlik şu oluyor arkadaşlar. Evrensel doğrular. Mesela sevgi, doğu, saygı, e, ahlak, yardımseverlik gibi evrensel doğrular. E, süper liderlik, süper liderlik, paylaşılmış liderlik, olumlu bağlılık, işbirlikli öğrenme. Bunlar süper liderlik oluyor. Dönüşümcü liderlik, bu, bu, bu dönüşümcü liderlik deyince aklımıza şey gelsin arkadaşlar. Ee, Mustafa Kemal Atatürk gelsin. Reformist yani. Ee, eski düzeni yıkıp yerine yeni bir düzen kurması mesela. Atatürk mesela işte saltanatı yıkmış, yerine şeyi kurmuş işte. E, Cumhuriyeti kurmuş. Eski sürekli ileriyi düşünen yenilikçi bir liderlik tipi. Bunun yanı sıra otokratik lider var. Hızlı karar alma anahtar kelime. E, vizyoner e, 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 vizyoner liderlik, hayaller, hayalleri gerçekleştirme, hayalleri gerçekleştirme karşısında e, yılmama, e, geri, daima geleceği düşünme. E, bu vizyoner liderlik oluyor. Şimdi e, Atatürk'ün aslında üç tane büyük liderlik türü var Atatürk'te. Bir dönüşümcü liderlik, sürekli reform yapan, e, yeni yeniyi arayan, e, eskiye bak takılı kalmayan, e, yenilikçi bir kişi. Dönüşümcü liderlik. Vizyoner liderlik çünkü hayalleri var. E, daima geleceği, toplumu düşünüyor, toplumun geleceğini düşünüyor e, ve e, karşılaş bu bu uğurda karşılaşacağı hedefleri hedeflere ulaşmada karşılaşacağı güçlükler onu hiçbir zaman yıldırmıyor. Hatta bir birçok e, Atatürk'ün karşılaştığı güçlüklerle ilgili birçok e, çalışma yapılmış. Akademik metinler de var bu konuda, okuyabilirsiniz. E, karşılaştığı güçlükler karşısında yirmi bir de demokratik lider var. Atatürk demokratik bir insandır. Atatürk aslında bir de e, karizmatik bir liderdir. Çünkü e, Atatürk Atatürk'ten korktukları için değil, Atatürk'e saygı ve Atatürk'ü sevdikleri için şey yapıyorlar e, diyebiliriz arkadaşlar. Atatürk aynı zamanda karizmatik bir lider. E, entelektüel lider de entelektüel davranan kişiler arkadaşlar. Başka, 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 başka. Geldik şu soruya. Şu otuz ikinci soruyu otuz iki ve otuz dördü de çözelim, ondan sonra bitirelim. Bir mola veririz. İlk ataması yapılan Derya öğretmen okul müdürü tarafından dokuz A, dokuz B ve dokuz C şubelerinin fizik derslerine girmekle görevlendirilmiştir. Bunun üzerine Derya öğretmen internette eğitimle ilgili sitelerde araştırma yapmış, beğendiği birkaç ünitelendirilmiş yıllık planın okul adı ve hazırlayan öğretmen adlarını kendine göre değiştirerek onaylaması için okul müdürüne götürmüştür. Okul müdürü çok kısa bir süre içinde bu planları nasıl hazırlayabildiğini sorduğunda yaptığı çalışmayı anlatmış. Ancak okul müdürü Derya öğretmenin izlediği yolun doğru olmadığını belirtmiştir. Buna göre okul müdürü Derya öğretmeni aşağıdaki eleştirilerden hangisini yöneltmiş olamaz? Şimdi bir kere bir öğretmen gelip internetten hazır ders planını alıp bunu öğrencilerine uygulaması doğru bir şey değil. E, çünkü bir kere öğrenciler arasında e, bir kere e, bu acaba öğrenciye uygun mu değil mi? Bu okulun özelliklerine uygun mu değil mi diye e, buna bakılması gerekiyor. Bakalım e, öğretmene nasıl bir eleştiride bulunmuş e, e, okul müdürümüz. Branşın eğitim programlarını incelememiş olması, e, e, eğitim programını incelememiş, direkt internetten hazır almış. Evet, böyle bir eleştiri e, yapmış olabilir. E, okulun olanaklarıyla ilgili bilgi sahibi olmaması. Sen bunu şey yaptın da mesela e, diyelim ki ders planında şey geçiyor mesela, laboratuvar geçiyor. Ama bizim okulumuzda laboratuvar var mı? Bir sor bakayım. Yani okulun özelliklerine de dikkate alması gerekiyor. Bu okulun özelliklerine dikkate almamış Derya öğretmen. İnternette elde ettiği bilgiler doğru kabul etmiş olması. İnternetten elde ettiğim bilgiler doğru olmayabilir yani. Öyle demiş olabilir. E, Yanları branşındaki zümre öğretmenleriyle işbirliği yaparak hazırlamamış olması. Evet, bunu kendi branşındaki öğretmenlerle yapmak yerine e, e, internetten hazır almış. O yüzden böyle bir eleştiri de bulmuş olabilir. Ama şubelerin öğrenme düzeyleri arasındaki farkları dikkate almamış olması. Hayır, böyle bir şey mümkün değil çünkü bu öğretmen yeni atanmış. E, şubeler arasında öğrenme farkının olup olmadığını öğretmen bilemez yani. O yüzden doğru cevap D şıkkı. Geldik otuz dördüncü soruya. Hatta vakit kalırsa bir tane daha çözeriz. Aşağıda hangisi öğretim programlarının kazanım, öğretim programlarındaki kazanımların sahip olduğu nitelikler arasında yer alır? Ee, cevap E arkadaşlar. Bireylerde bulunması, bulunması uygun görülen özellikler. E şıkkı. Başka? Başka, başka, başka. Şuna da bakalım. Saate bakalım. Ee, İstanbul'da öğretmenlik yapan Hasan Bey, öğrencilerin sınav kağıtlarını okurken dikkatsiz davranmış ve bazı notları yanlış toplamıştır. Buna göre Hasan Bey'in yapmış olduğu sınavın hangi özelliği bu durumdan öncelikli olarak olumsuz etkilenir? Güvenilir. Çünkü e, dikkatsiz okumadan kaynaklanan araya sistematik hatalar girer. Sistematik hatalardan dolayı e, sistematik hatalardan öncelikle güvenilirlik etkilenir. Şey, e, pardon. Sistematik hata demişim. Tesadüfi hata. O da, araya tesadüfi hatalar girer. Tesadüfi hatalardan öncelikle güvenilirlik etkilenir. Doğru cevap A şıkkı. Başka. Şu iki soruyu da çözelim ondan sonra. Bir mad bir maddenin güçlük indeksi sıfır virgül bir olduğuna göre madde varyansı kaçtır? ÖSYM ayarında basit bir soru arkadaşlar. Şimdi bir şeyin e, e, madde güçlük indeksine P desen sıfır virgül bir ise madde güçlük indeksi o da Q olsun mesela. Onu bire tamamlayan e, sıfır virgül dokuz oluyor. E, madde varyansı da madde güçlüğüyle madde e, e, madde ayırt ediciliğinin çarpımı. Yani madde varyansı V ile gösterir. Madde varyansı eşittir P çarpı Q mesela. Madde varyansı eşittir. E, madde güçlüğü sıfır virgül bir. E, e, madde varyansı da onu bire tamamlayan değer sıfır virgül dokuz. O zaman sıfır virgül sıfır dokuz yapıyor madde varyansı. Doğru cevap E şıkkı. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.